Numaralanmış cümlelerin hangisinde yazım yanlışı yapılmıştır? Bakalım. 1. Kardeşim 19 Mart 2010 tarihinde doğdu. Burada yazım yanlışı yok. Belirli bir tarih bildiren ay gün adları büyük harfle başlar. Eledim. 2. Her pazar dedemlerle pikniğe gideriz. Burada pazarın P'si küçük. Çünkü belli bir pazar değil. Her pazar diyor. Dolayısıyla yazım yanlışı yok. 3'e baktım. Ayda bir alması gereken ilaçları vardı diyor. Burada arkadaşlar ayda bir ayrı yazılması gerekir. Ayda boşluk 1 şeklinde yazması lazım. Dolayısıyla 3. cümlede yazım yanlışı vardır. Cevap Ceyhan. 4'de kontrol edelim. Okulumuzun yıl sonu gecesi 7 Haziran 2020 Cuma günü yapılacak. Burada Haziran ve Cuma kelimeleri büyük harfle başlamış. Çünkü belli bir tarihi bildirdiği için büyük harfle yazılmalıydı zaten. Dolayısıyla 4'te de yazım yanlışı yok. Yazım yanlışı olan sadece C şıkkıdır. Cevap Ceyhan. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde sayıların yazımı ile ilgili yanlışlık yapılmıştır? A. Fuarımızın 7. yılında bir takım etkinlikler gerçekleştiriliyor. Şimdi arkadaşlar 7 rakamından sonra inci ekini getirmiş burada sıra bildirmek için. Ancak bu ekleri getirirken ben rakamın yazıyla yazılışını düşünmem gerekiyordu. Şöyle 7 nasıl yazılır? 7, tamam mı? 7'yi yazdım. Ben buna inci eki getirebilir miyim? Bakın getirirsem iki tane i üst üste gelmiş olur. Dolayısıyla burada ne yapmam lazım? İ'yi getirmemem lazım. N, C, I şeklinde bu eki getirmem lazım. Dolayısıyla A şıkkında sayıların yazımı ile ilgili bir yanlışlık söz konusudur. Cevap A, fakat diğerlerine de bakalım. B. 9. katta oturanlar çok gürültü yapıyor demiş. 9. bu şekilde yazılmış. Bir problem yok. Eledim. C. 1914'te başlayan Birinci Dünya Savaşı anlatılıyor filmde demiş. 14'te doğru yazılmış arkadaşlar. Burada da Roman rakamıyla 1 yazılmış. Bir problem yok. Eledim. D. Sorumluluğu 4. sıradaki çocuk üstlendi diyor. Burada da sıra sayılarının yazımı ile ilgili bir yanlış yapılmamış. Doğru yazılmış. Dolayısıyla sadece A şıkkında yazım yanlışı vardır diyebilirim. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde yazım yanlışı vardır? Bakalım. A. KKTC'de sorunların çözümü için adımlar atılıyor. Burada yazım yanlışı yok. Doğru yazılmış. B. Okul kitaplarının KDV'sinde indirim yapılacak. Burada da arkadaşlar bir problem yok. Geldim C'ye. Yeni düzenlemelerle ilgili RTÜK'den açıklama geldi diyor. Burada den değil arkadaşlar. Son harfe göre ek gelmesi lazımdı. Ne olmalıydı? Ten şeklinde gelmeliydi. Dolayısıyla C'de yazım yanlışı vardır. Ekin yazımı ile ilgili. D. Çok değil 3 yıl önce büyüyü ikincilikte bitirdi. Burada da bir yazım yanlışı söz konusu değil. Dolayısıyla C şıkkında yazım yanlışı vardır diyebilirim. Cevap Ceyhan.
Numaralanmış cümlelerin hangisinde yazım yanlışı yoktur demiş. 1. Bahçede 25 işçi portakal topluyor derken 25 ayrı yazılmalıydı arkadaşlar. Sayılar ayrı yazılırdı. Dolayısıyla bir de yazım yanlışı var. 2. Bu yıl sınavlar 20 Temmuz'da başlayacak. Şimdi burada Temmuz'un T'si büyük yazılmış. Neden diye düşünebilirsiniz. Fakat belirli bir tarihi bildirdiği için büyük yazması normaldir. Burada bir yanlışlık yapılmamıştır. 2'de yazım yanlışı yok gibi duruyor. Bir dursun, diğerlerine de bakalım. 3. Bu mesleğe 10 Mart 1999'da başlamış diyor. Burada arkadaşlar tarihleri gösterirken ay adı yazıyla gösterildiğinde araya nokta veya kesme işareti koyamam. Burada da nokta koyarak bir yazım yanlışı yapmış. Dolayısıyla 3'te yazım yanlışı var. 4. Meleğin 6. yaş gününü kutladık diyor. Burada arkadaşlar 6.'da bir problem var. 6.'yı yazarken böyle sıra bildirecek ek yazarken rakamın okunuşunu düşünmem lazım. Şu şekilde 6 diye düşündüm. Bir de ıncı getirmiş buraya. Bakın bu şekilde yaparsam eğer iki tane ı üst üste gelmiş olur. Zaten 6 rakamında bir tane ı bulunuyor. Ben bunu ayrıca bir tane daha ı getirmeme gerek yok. Sadece n, c, ı eklerini getirsem yeter. Ncı şeklinde. Dolayısıyla dördüncü cümlede de yazım yanlışı var. Yani yazım yanlışı olmayan cümle ikinci cümledir diyebilirim. Cevap Bursa. Cümlesindeki numaralanmış yerlerin hangisinde yazım yanlışı vardır? Okuyalım. Hastalığı nedeniyle de bir yazım yanlışı yok. Her ay alması gereken, alması kelimesinde yazım yanlışı yok. Gereken ilaçları maalesef, burada maalesef düzgün yazılmış bir yazım yanlışı yok. 3 günde bir alabiliyordu dedi. Şimdi 3 günde bir derken 3 günde boşluk 1 şeklinde yazmam gerekirdi. Bitişik yazmış. Dolayısıyla dördüncü kelimede yazım yanlışı vardır. Cevap Denizli'dir. Bu metinde numaralanmış cümlelerin hangisinde yazım yanlışı yapılmıştır? İnceleyelim. 1. Çin'in güneybatısında 6 milyon yıl öncesine ait olduğu düşünülen dev bir susamuru fosili bulundu. 2. Cleveland Doğa Tarih Müzesi'nden araştırmacılar fosil parçaları arasında dişler, kafa ve alt çene kemiği ile kol ve bacak kemikleri olduğunu belirtti. 3. Kafa kemiklerinin görüntüleri bilgisayarda birleştirilerek tam bir kafatası elde edildi ve susamurunun özellikleri ortaya çıkarıldı. 4. Bu dev susamurunun kütlesinin 55 kilogram olduğu tahmin ediliyor. Şimdi dördüncü cümlede bakın sayıyı bitişik yazmış. Nasıl yazması gerekirdi? 50 boşluk 5 şeklinde yazması lazımdı. Dolayısıyla dördüncü cümlede yazım yanlışı vardır diyebilirim.
Numaralanmış cümlelerin hangisinde kısaltmalarla ilgili bir yazım yanlışı vardır? Bakalım. 1. Öğrencilerimizin çoğu AB ile ilgili proje hazırladı. Burada bir yanlışlık yok arkadaşlar. Doğru. Eledim. 2. Profesör Doktor Oğuz Kağan Kartal doktora tezimi reddetti diyor. Burada profesör ve doktor kelimelerinin kısaltılmışları var ve doğru yazılmış. Bir problem yok burada da, eledim. 3. THY'den herkes daha nitelikli hizmet bekliyor şeklinde olmalıydı. Burada ne yapmış? THY'ından yazmış arkadaşlar. Kısaltmanın açılımına göre ek getirmiş fakat kısaltmaya göre ek getirmesi lazımdı. Dolayısıyla burada kısaltmadan sonra getirilen eklerle ilgili bir problem, yanlışlık yapılmıştır. Dolayısıyla 3. cümlede kısaltmalarla ilgili bir yazım yanlışı vardır. Cevap C. 4. ABD'nin yönetim şeklinin ne olduğunu merak ediyormuş. Burada da yazım yanlışı yok. C şıkkında yazım yanlışı vardır dedik. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde kısaltmalarla ilgili yazım yanlışı yapılmıştır? A. Şimdi A şıkkına baktığımda neyle karşılaştım? TTK NUN diye bir kısaltma yapılmış. Şimdi TTK derken arkadaşlar Türk Tarih Kurumu'nu kısaltmış, bir problem yok. Ama buna getirdiği ekte problem var. Neden? Kelimenin yani kurumun, kurum isminin açılımının sonuna ek getiriyormuş gibi düşünmüş burada. Türk Tarih Kurumu Nun şeklinde getirmiş. Oysa ki ne yapması lazımdı? Kısaltmaya göre ek getirmesi lazımdı. Yani TTK'nin şeklinde olması lazımdı. Dolayısıyla burada yazım yanlışı var kısaltmalarla ilgili. B'ye baktığımda Türkiye'nin en büyük hayalinin AB'ye girmek olduğunu söyledi. Burada kısaltma ile ilgili bir yanlış söz konusu değil. C. AA'nın sanatçı hakkındaki haberleri asılsız çıktı diyor. Burada Anadolu Ajansı'nı kısaltmış ve kısaltmaya göre ek getirmiş. Problem yok. Eledim. D. Yazım kuralları için TDK'nin imla kılavuzuna bakmak gerekir demiş. Burada TDK'nin şeklinde yaptığı kısaltma ve getirdiği ekte problem yok. Dolayısıyla D'yi de eledim. Kısaltmalarla ilgili problem sadece A şıkkında bulunmaktadır. Cevabım Adana'dır. Toplantı 11'da başlayacaktı ancak teknik arızalar nedeniyle toplantı saati 12A alındı. Bu cümleyle ilgili yargılarından hangileri söylenebilir? Şimdi yargılara bakmadan önce arkadaşlar ilk yanlışımın altını çizmiştim zaten. Şimdi bir saati gösterirken tam saatleri ifade ediyorsam, yani noktadan sonra 00 varsa ek Sayılara göre geliyor. Sıfırlara göre gelmiyor. Yani burada nasıl olması lazımdı? 11 D şeklinde ek gelmesi lazımdı. Yine ikincisinde de arkadaşlar 12.00A şeklinde getirmiş. Yani sıfırlara göre ek getirmiş. Burada yine yanlış yapmış. Nasıl getirmesi gerekirdi? İlk iki sayıya göre yani 12 Y şeklinde getirmesi gerekirdi ekleri. Bu cümleyle ilgili yargılara bakalım. 1. 11 da ifadesindeki da eki D şeklinde yazılmalıdır. Evet, bunu biz söyledik zaten. Birinci yargı doğru. 2'ye baktım. Teknik sözcüğünün ilk harfi büyük yazılmalıdır. Hayır, böyle bir yanlış söz konusu değil. Eledim 2'yi. 2 olanları silebilirim. C gitti. 3'e bakıyorum. 12A ifadesi 12Y şeklinde yazılmalıdır. Bunu zaten yukarıda biz tespit etmiştik. Doğruydu. Bu şekilde olmalıydı. Şimdi baktığımda 1 ve 3. yargılar bu cümle hakkında söylenebilir. Bu yargılar uygulanırsa cümlelerdeki yazım yanlışları giderilebilir. Yani cevabım 1 ve 3 Denizli olmalıdır. Numaralanmış cümlelerin hangisinde sayıların yazımı ile ilgili bir yanlışlık yapılmıştır? Bakalım sırayla. 1. Ülke genelinde yapılan ses yarışmasında ikinci olmuş. Burada bir yanlışlık yok. 2. Bu yaz 15 kadar kitap okudum. Ayrı yazmış. Bir problem yok. Böyle yazması lazım zaten. Eledim. 3. Kuruluşumuzun 11. yıl dönümünü kutladık. Şimdi sayıları harflerle ifade edersem, yazıyla yazarsam arkadaşlar her birini ayrı ayrı yazmam gerekirdi. 10 boşluk birinci şeklinde yazması gerekirdi burada. Dolayısıyla 3. cümlede sayıların yazımı ile ilgili bir yanlışlık var. Cevap C gibi duruyor. 4'e baktım. Patronundan 3500 lira borç istemiş diyor. Burada arkadaşlar 3 boşluk 1000 boşluk 5 boşluk 100 şeklinde yazmış. Doğru yazmış boşluklu şekilde. Bunu da eledim. Dolayısıyla C şıkkında sayıların yazımı ile ilgili bir yanlışlık yapılmıştır diyebilirim. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde kısaltmaların yazımı ile ilgili bir yazım yanlışı vardır? Bakalım. A. Başvurular için ÖSYM'nin bürolarından da yararlanılabilecekmiş. Burada bir yazım yanlışı yok. Eledim. B. Çıplak gözle en fazla 1 milimetrelik bir cismi görebiliriz. Şimdi küçük harfle yapılan kısaltmalarda kısaltmanın uzun haline yani kısaltılmamış haline göre ekler getiriliyordu. Dolayısıyla burada bir yanlışlık yok. C. Bu puanla KTÜ'ye rahatlıkla girebileceğimi söyledi diyor. Burada da bir yanlışlık yapılmamış. Eledim.
D. Biz geçmiş yıllarda OKSNA hazırlanmıştık diyor. Şimdi arkadaşlar büyük harflerle yapılan kısaltmalarda kısaltmaya göre ek getirirdim. Uzun haline değil. Burada neye göre getirmiş? Büyük ihtimalle orta öğretim kurumları sınavına şeklinde açılmış halini düşünmüş ve buna göre ek getirmiş. OKS Y şeklinde ek getirmeliydi. N şeklinde değil. Dolayısıyla D şıkkında arkadaşlar kısaltmaların yazımı ile ilgili bir yazım yanlışı söz konusudur. Cevap Denizli. Numaralanmış cümlelerin hangisinde kısaltmalarla ilgili yazım yanlışı vardır dedi. Bakalım. 1. TÜBİTAK'ın çocuklar için çıkardığı bir dergi var. Burada arkadaşlar ne kısaltmanın yazımıyla ne de kısaltmaya getirilen ekle ilgili bir yazım yanlışı söz konusu değil. Eledim. 2. Dün sabah bu konuyla ilgili ASKİ'den gerekli açıklamalar yapıldı. Burada arkadaşlar kısaltmaya gelen ekim kısaltmanın okunuşuna göre eklenmeliydi. Dolayısıyla ASKİ'den şeklinde olmalıydı. Buradaki N sesi fazlalık. Bunu çıkartmam lazım. Dolayısıyla ikinci cümlede kısaltmanın yazımıyla ilgili bir yanlışlık yapılmıştır diyebilirim. Cevap B gibi görünüyor. Devam edelim 3 ile. 3. Yarın DSİ'de çalışanlara ikramiye verilecek. Herhangi bir yanlışlık görünmedi. Eledim 3'ü de. 1'i de elemiştim. 4. Bu yoldan giderseniz TBMM'ye çıkarsınız. Burada da herhangi bir kısaltma ile alakalı yazım yanlışı söz konusu değil. Bunu da eledim. Sadece B şıkkında verilen ikinci cümlede kısaltmaya getirilen ekle alakalı bir yazım yanlışı yapılmıştır. Cevap Bursa.